Gidiyor. Yangından emin ol. Geri basıyor, yanıyor, yanıyor, devam ediyor. Gece saatlerinde telefon geldi 12.30 gibi. Dükkan yanıyor dediler dıştan. Hemen müdahale etmişler burada. Sağ olsun itfaiyemiz çabuk gelmiş sağ olsunlar. Komşularımız çok büyük yardımcı oldular. Bir şekilde yangını söndürmüşler ama zararımız tabii ki oldu. Ama cana gelmesin, mala geldi bu sefer inşallah bir şekilde yaramızı saracağız.
Benim yetkililerden istediğim tek şey şu. Bu yapan kişi, burada bir arkadaşımızın kamerada görüntüsü var. Ben bir an önce bu zanlının yakalanmasını istiyorum. Çünkü bugün bunu bana yaptı, yarın kime yapacağı belli olmaz. Şimdi bu kişinin akli dengesi sağlam bir kişi olduğunu zannetmiyorum. Adam yakıyor, gidiyor, tekrardan geri bakıyor, yanıyor mu diye bakıyor, ondan devam ediyor. Böyle bir şey, gaddarlık böyle bir şey olmaz. Bu kişinin kesinlikle yakalanması lazım. Bugün bana oldu. Yarın bir başka bir esnaf arkadaşımızın canı yanabilir. Ben özellikle emniyet teşkilatımızdan, kaymakamımızdan bunu rica ediyorum. Bunu bir an önce bulsunlar. Yani bize büyük zarar verdiler. Biz zaten ortam zaten belli. Yani vatandaşın durumu zaten belli. Ticaret zaten yürümüyor. Bir de bu şekilde insanların sokakta gezmesi yanlış bir şey yani. Bugün bana, yarın başkasına. Onun için ben emniyet teşkilatından özellikle rica ediyorum. Bu kişinin bulunmasını çok rica ediyorum yani. Özellikle ben başka bir maddi bir kaygım falan yok yani. Sadece bu kişinin, zararlı kişilerin bu şekilde dolaşmasını istemiyorum.